Aranızdan bir şanslı arkadaşımıza mükemmel skin random hesabı hediye etmek istiyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim.
Valorant'a hoş geldin ajan. Adım Brimstone. Sahaya çıkmadan önce seni biraz eğitmemiz lazım. Temel hareketlerle başlayalım. Şu tarafa yürür müsün? Üssün temizliği daha bitmedi. Zıplayıp eğilerek şuradaki silaha ulaşman gerek. Şimdi şu uçan hedefi vur bakalım. Atış yapmadan önce durursan daha iyi. Şu botlarda bir dene. Sonra tüfeği al.
Gerçekten refleksler çok... Bak. Refleksler mükemmel. Ne yapacağım onları iyi izle. Hey, bekle.
Onu öldür.
Bunu vurayım.
Hani vur vur.
Ben şey kıyamıyorum çok fazla AFK'lar ya. Belki annesi çağırmıştı, banyo yaptırıyordur o yüzden.
Yok.
Tamam, şimdi çıkayım şöyle.
O oyuna girdiyse annesi ne için banyo yaptırsın onu? Sonuçta oyuna girmiş.
Yani yaptırabilir yani belki.
Yani sakin ol, sakin ol, takır takır. Ya sen ne yapıyorsun?
Bir saniye abi, hemen hemen yapacağım.
Çık buradan.
Vurdum onu. Çok iyi, tamam.
Direkt oyuna geçelim. Bu nedir ya?
Bir kişi daha vurayım.
Evet. Ben hemen instalog atma. Ne için instalog attın ya? Ben bunlarda çok çıkmışım. Ben bunlar yüzünden rank atlayamıyorum.
Şimdi raise alacağım, izin vermezler de öyle yaptım. Hani direkt selok attım.
Hani takıma sorma, sana izin verirler. Ne için izin vermesinler?
Hemen sorayım bir saniye. Raise alabilir miyim?
Maçın başladı. Senden güzel bir performans bekliyorum.
Selamünaleyküm.
Ananı sikeyim. Anasını sikeyim ki bu monitöre bir tane vuracağım. Amına koyayım ya.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay orospu. Kafana sıkarım orospu çocuğu senin. Benim canımı sıkma lan amına koydum 3 bir yaştadır lan.
Hey Bilo, take my cigarettes from the car.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi sen?
İyidir. Sen bir şey söyledin mi?
Latte.
Latte derken?
Bir tık yemediler abi galiba ama. Bir anda açıp korkutsana.
Oğlum mermisi bitsin de ben onu bir göreyim, dur dur dur.
Salak. Salak.
Ay ellerimden görmesin abi.
Jet hile. Çünkü adam duvar arkası adama kilitlendi ve çıktı gibi ES vurdu.
Allah Allah. Adamın cross'u yok bu arada beyler, görüyor musunuz şu an?
Jet, sende oyuncu koltuğu var değil mi?
Bak bak şimdi iyi izle.
O ne abi?
Adamın cross'u yok başka.
Bak bak. Şu bir.
Bir de cross'u oynuyor.
Yo o ne oğlum? Böyle bir hile mi var? Ne? Bak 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 bak. Phoenix. Can. Ah.
Ne oluyor lan?
Kel tüverek atıyor mu?
Atıyor atıyor.
W yap. Aşkım bak. Amca.
Aşkım izle.
Tövbe tövbe.
Aşkım.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız. Nereye gidiyorsun amcı?
Aşkım.
Abi ne yapıyor bu adamlar burada ya?
Valorant 9 kişiyle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol asker, geç yerine. Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Bu ne?
Hayır.
Da burada kesin birileri vardır bu perde geldiğine göre. Hemen solunda bekliyor. Neredeydi adam? İnatlaşma istersen.
Operatör var abi.
Gel gel ekranıma.
Bak bak bana bak, benim yayınımı izle be.
Abi şu an elde operatör var.
Benim yerime gelecek misiniz yoksa inatlaşmaya devam edeceksiniz?
Babayım.
Yok.
O ne lan öyle? Aşk. Elinde kriz.
Başlıyor amına koyayım aptallar.
Bir dakika kör açacağım. Bekle aşkım.
Arkanda, kız arkanda bıçak atacak kız. Arkanda, beni var arkanda. Long'da.
Ne oluyor oğlum? Aşkım. Gel aşkım. <laughs> Aşkım.
Sen neredesin Arif?
Aşkım ben sana cam bastığını sanarken adama bak.
Gelin amına koyayım ya, yeter ya. Ha neredesin be orospu çocuğu artık. Bu senin ananın amına armağan olsun.
<laughs>
Ha senin ben anneni çok mu siktim ondan bu kadar gurur duyuyorsun ya. Ha bak nefessiz sikerim ananı ya. Orospunun sıçtı. Abi.
Dalga mı geçiyorsun canım? <laughs> Ne oluyor amına?
Aşkım amına koyayım adam.
Kuramıyorum, kuramıyorum. Bunu kurun. Kur kur. Aşkım tuşum bozuldu.
Aşkım direkt karşıma çıkıyorsun.
Tamam aşkım, tamam. Görüyorsun oradayım.
Sevgilim
Beni canıma susattınız.
Oha, oha aşkım.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
O ne oğlum? O ne?
<laughs> Dur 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 dur.
Kafasını ulti kafasını ulti at. Kafasını ulti at. Ulti at.
Eşofman takımı ATM başı. Çok fazla parayı üstünde taşı. Rakamlar yükselir çatılır kaşın. Ey. Çok kafa açma da sigarayı dön. Para peşin para meşin 7-24. Çözümünü bulurum ben gereğini gör. Ölürsem bu yüzden dediğimi bölme. Chivas Regal ve de mal.